Bugün Antalya üç T'nin konuğu Antalya Ticaret ve Sanayi Odası otuzuncu Grup Müteahhitlik Meslek Komitesi Başkanı Hasan Tunç. Hoş geldiniz Hasan Bey.
Hoş bulduk Ahmet Bey, hoş bulduk. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Şimdi Hasan Bey, iyi, iyi akşamlar. Ee, koronavirüsten en fazla e, etkilenen gruplardan birisi e, inşaat. Yani en fazla etkilendiği, işsizin olduğu, satışların düştüğü grup olarak inşaat sektöründen söz ediliyor. Şimdi ben önce şunu öğrenmek istiyorum. Bu pandemi sürecinden önce sorunlarınız nelerdi? Sonrasına, e, sonrasında nelerdi? Onları konuşacağız ama pandemi süresi öncesi e, konuştuğunuz e, ana sorunlarına, e, sorunlar nelerdi?
Hocam e, yayına davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum öncelikle. E, elbette inşaat sektörü Türkiye'mizin lokomotif sektörlerinden e, başını çekiyor. İnşaat sektörü ülkemizdeki ekonomik anlamda çok önemli ve çok zor günlerden geçiyor. Döviz artışındaki yükseklik, işte Türk lirasının değer düşmesinden dolayı her geçen gün e, sektördeki müteahhitlerimiz işlerini kaybediyorlar. E, Biliyorsunuz yani e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın e, bünyesinde dört yüz kırk bin tane e, müteahhitimiz mevcut. E, Avrupa'da toplam otuz beş bin e, müteahhit var. E, bu o, sektörümüz iki bin on sekizde e, ciddi sıkıntılar yaşarken iki bin on dokuzda biraz toparlanma dönemindeydi. iki bin yirmide biraz, e, iki bin on dokuzun sonuna doğru işte e, konut kredilerinin birinin altına düşmesiyle birlikte Aralık ayında, iki bin on dokuz Aralık ayında iki yüz bin tane konut satıldı Türkiye genelinde. O Aralık ayında zirve yaptı aslında.
Antalya'da ne kadar satıldı o dönemde, bir bilginiz var mı?
Ee, Anta-, Ant-, Antalya'da ne kadar satıldı? Antalya'da Antalya'da da e, iyi satıldı. Yani bizim stoktaki konutlarımız hemen hemen eridi. Yani çok fazla stoğumuz vardı e, ciddi manada.
Hı. Evet.
Tam olarak sayı yok elimde ama yani e, gerçekten e,
Tamam.
iki bin on dokuz Aralık'tan sonra işte bizim e, Mart ayında da iki bin yirmi Mart ayında da ciddi manada e, yüz sekiz bin konutla e, iyi bir ayı geçirmiştik iki bin on dokuz iki bin yirmi Mart ayı da.
Yani hemen hemen stoklar eridi. O dönemde stoklar eridi diyorsunuz. iki bin yirmi Mart'ına kadar.
Yani stok, stok tabii bunlar stoklar eridi ama sevindirici mi, sevindirici değil mi onu sormak lazım. Tabii bu stoklar erirken, e, satılırken bu konutlar, e, müteahhitler mutlu mu değil mi, e, e, onlara sormak gerekiyor. Maliyetler e, düşükken bu konutları yapmıştık. E, tabii maliyetler çok yükseldi. E, kurun yansımasıyla birlikte e, şu anki maliyetlere göre e, yeni yapılacak konutların e, mevcut yapılmış konutlara oranla bir yüzde yetmiş, yüzde seksen e, yükseleceği yani öngörülüyor.
Yani e, diyelim ki e, şey olan yüz bin liraya alınan bir e, daire e, bu yeni dönemde e, yüz yetmiş bin liraya mı alınacak diyorsunuz? Yüzde yetmişte artış, yani aşağı yukarı.
Yani yani
Yani öyle bir e, yükselme mi oldu?
e,
Bunu nasıl alacak insanlar?
aslında e, aslında e, arsa maliyetleri ülkemizde çok yüksek oranda e, olduğu için tabii konut maliyetlerine ister istemez e, e, yansıyor. E, arsa maliyetleri aslında dünyada yirmi, yüzde yirmi, yüzde otuzu geçmiyor. Bizde e, yüzde otuzdan yüzde seksene kadar değişen arsa maliyetleri söz konusu. E, tabii Antalya e, iki yüz bin liradan e, işte bir milyon, iki milyon, üç milyona kadar konutlar var ama bu süreçte iki bin yirmide artık iki yüz bin liraya, üç yüz bin liraya konut bulmak mümkün olmayacak.
Evet. Hayır, hayır, ben örnek olarak söyledim. Yani siz yüzde yetmişlik bir artış oldu, e, olacak dediğiniz için, yani baz olarak yüz bin liralık bir şey şimdi e, yüzde yetmiş artışla yüz yetmiş bin mi olacak? Ya da bir milyonluk bir konut bir milyon yedi yüz bin mi olacak?
Tabii, tabii.
E, onu öğrenmek istedim.
Yani ye, yeni yapılacak birinci el konutlarda muhtemelen o fiyatlara satılacaklar e, Ahmet Bey.
Anladım.
Anladım. Peki bu sektör, evet.
İsterseniz size e, isterseniz e, konut verilerini vereyim iki bin yirmi Nisan ayı ile ilgili e, TÜİK'in e, son açıklamalarını.
Evet. Lütfen.
E, şimdi Türkiye'de iki bin yirmi Nisan ayında e, kırk iki bin yedi yüz seksen üç konut satıldı. Türkiye genelinde konut satışları iki bin yirmi Nisan ayının bir önceki yılın ayına göre yüzde elli beş oranında azalarak kırk iki bin yedi yüz seksen üç konut oldu. Ee, bunun başını İstanbul çekiyor altı bin yüz on üç konutla yüzde on dört nokta üç e, pay almıştır İstanbul. E, ondan sonra ikinci sırada Ankara dört bin beş yüz konutla yüzde on nokta beş payla e, ikinci olmuştur. E, iki bin beş yüz otuz üç konutla e, İzmir üçüncü sırada yer almıştır. İşte en düşük konut sayısıyla altı konut Hakkari, yedi konut Ardahan, yirmi konut Bayburt e, satılmıştır.
Antalya kaç?
E, Antalya kaç? E, Antalya'nın verilerini gerçekten şey yapmadım ama Türkiye verileri bende mevcut. Aklımda yok onlar.
Hı hı.
E, Antalya'da yeni e, birinci el konutlarımız çok az kaldı stoklarda. Yani e, iki bin on dokuz e, sonuna doğru mevcut stoklarımızın yüzde sekseni azaldı, satıldı yani.
Evet. Anladım. Peki bir şey e, daha, yani bu e, işte müteahhitlerin şimdi sıkıntı yaşadığını söylediniz biraz önce. E,
Evet.
yani işini kapatan, işinden olan işçi, e, böyle müteahhitler var mı? Yoksa e, yani bu işten vazgeçenler mi var? Ya e,
Şimdi e, aslında e, geç kalınan bir e, müteahhitlik yasamız e, çıktı ve aslında e, geç kalınmış bir yasaydı. E, iyi oldu bu yasanın çıkmasıyla birlikte. E, daha önce sektörde işte K D V ihtiyacı olan ya da biraz e, tasarrufu olan insanlar işte müteahhitliğin kazancı yüksek diye e, sektöre e, ara ara giren e, vatandaşlarımız vardı. E, bunlar e, mesleklerine geri dönmek zorunda kaldılar. E, tabii müteahhitlikteki e, kazanç e, dışarıdan gözüktüğü gibi değil, olmayınca bu sefer insanlar sektörlerine geri dönmeye başladılar.
hı.
Yani bizim şu an Antalya'da e, Ticaret Sanayi Odası'nda beş bin yüz otuz dört kayıtlı yaşayın, beş bin, beş bin üç yüz beş bin üç yüz civarında odamıza kayıtlı e, müteahhitimiz, e, üyemiz mevcut. E, inanın şu an Antalya'da faaliyet gösteren yüzde beş ancak e, çalışan sayımız var şu an için.
Bu dönemde, pandemi döneminde, salgın döneminde işten e, çıkan e, işçi sayısı Türkiye genelinde üç yüz bin. Yani inşaat sektöründe çalışanların e, üç yüz bin civarında işsiz olduğu söyleniyor. Yani normal e, koşullarda e, inşaat sektöründe çalışan bir milyon altı yüz bin civarında bir işçi oldu ama bu dönemde üç yüz bininin işten çıkarılmış, işte e, kimisinin bu kısa çalışma dönemi e, ödeneği e, gibi e, şeylerden yararlandığı söyleniyor. Şimdi e, kimilerine göre, daha doğrusu meslek odalarına göre, meslek odaları, İnşaat e, Mühendisleri Odası der ki e, bu e, pandemi süresinden sonra iki yıl e, içerisinde ancak bir toparlanma olabilir ve bunda da en az yüzde onluk bir küçülmeye gidilir. İnşaatta yüzde onluk bir küçülmeye gidilir. Yani bu demektir ki bir milyon altı yüz bin kişinin yüz altmış bin kişisi kalıcı işsiz olacak o sektörden. Ee, Antalya'da durum nedir? Yani Antalya'da e, ne kadar e, işçi vardı aşağı yukarı, bunun ne kadarı işsiz, ne oldular? Siz bir de ilave olarak, pardon.
Ahmet Bey, e, şimdi inşaat sektörünü sadece e, konut olarak değerlendirmemek gerekiyor. İşte liman, tersane, hastane, yol, e, yani e, birçok e, inşaat sektörünün mensupları var yani Türkiye'de. Tabii bunların e, konutla birlikte inşaat sürecinin düşmesiyle birlikte tabii birçok e, çalışanımız işsiz kaldı. E, biraz da e, ekonomik e, sorunlardan dolayı. E, elbette şu an e, şeye göre, yani işte Şubat'a göre Mart'ın onuna kadar e, çalışılan e, şeyde çalışmıyoruz. Yani o günkü süreçteki e, çalışma şeyimiz gibi değil. Yani tabii e, Covid on dokuzun inşaat sürecine de e, ister istemez e, bir şeyi var, etkisi var. Ama inşaatta e, bir şekilde yeni e, ruhsat alınmış, yarım kalmış işler e, devam ediyor. Ancak yeni e, ruhsat alınan, bekletilen işlerde e, biraz e, gecikme var, biraz normallaşma sürdükten sonra e, devam edeceğiyle ilgili. E, çalışanlarımız e, Bir, bir taraftan imkanları olan insanlar, e, inşaat işçilerimiz e, çalışmıyorlar tabii e, hastalıktan dolayı ama yevmiyeci gündelik e, inşaattaki çalışan e, personelimizin yüzde doksanı, yüzde seksen civarında gündelik çalışan, e, emeğiyle çalışan e, arkadaşlar var. Tabii bu da e, gündelik çalışmadığı sürece evine ekmek götüremiyor, olumsuz etkileniyor. E, bu açıdan da e, Allah yardımcımız olsun diyorum bu süreçte.
Bu süreçte bu e, K G F'den, işte kredi e, ge-, e, garanti fonundan e, ve de bankalardan e, kredi alma e, kolaylığı oldu mu? Yoksa e, ya da ne kadar insan sizin beş bin üç yüz e, e, üyenizden e, kredi e, gel, e, garanti fonuna ya da krediye başvuran yüzde kaç oranındadır aşağı yukarı ve bunlar alabildiler mi?
E, iki bin on dokuzdaki e, süreçte e, bankaların e, sektörümüze bakış açısı e, çok farklıydı. İnşaat sürecine e, kredi e, vermiyorlardı daha doğrusu ama e, iki bin yirmi e, bizim açımızdan biraz daha iyi bir yıl oldu. E, bu süreçte e, kredi garanti fonundan da faydalanıyoruz. E, bankaların e, ticari kredilerinden de faydalanıyoruz. Tabii istediğimiz doğrultuda değil ama işte bir şekilde e, ödemelerimizi yapabilecek kadar, e, işimize yarayacak kadar kredilere ulaşabiliyoruz.
Hasan Bey, yani siz şunu, şunu söyleyebilir misiniz? Yani bu pandemi süreci normalleşme dönemine girdiğimizde inşaatlarımız aynı şekilde devam edebilecek. Konut satışları e, yani yüzde belki on on beş azalma olacak ama konut satışları da e, bir şekilde sürecek e, diyebiliyor musunuz? Mesela kredi e, yani bu kimi sözleşmeler e, kentsel dönüşümle ilgili kimi sözleşmelerin e, müteahhitler tarafından e, iptal edildiğini biliyoruz. Yani yazılanlarda, çizilenlerde böyle görüyoruz. Ama bir yanıyla da mesela bu Antalya özelinde midir bu durumun Mart ayına kadar iyi olduğunu söylüyorsunuz. Bundan sonra da o iyimserliğini sürüyor mu? Normalleşmede bu iyimserliğini sür-, sürüyor mu? Siz öyle mi bakıyorsunuz?
Aslında yani bu iyimserliğimiz e, devam edecek gibi gözüküyor. E, Bu Covid on dokuzun e, dünyadaki işte e, salgının Türkiye'ye bakış açısı farklı noktalara geliyor. Ahmet Hocam, e, Türkiye'deki sağlıkla ilgili e, Türkiye'deki altyapımız e, çok iyi bir sağlık e, altyapımız var. Daha önce işte Avrupa'dan e, estetik ameliyatları için, işte diş için, göz için e, buraya gelen, e, saç için e, gelen e, yurt dışında Avrupalı insanlarımız vardı.
Saç için.
Aslında bu süreç e, bir taraftan bizim konut sektörü inşallah e, daha iyi olacak gibi ben iyimser düşünüyorum. İnşallah e, böyle de e, olur diye düşünüyorum. E, iki yüz elli bin dolara e, vatandaşlık veriyoruz, Türk pasaportu veriyoruz. Yani dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok yani. E, bu açıdan e, şeyin verileri dikkat ederseniz işte bu süreçte e, şeyler değişti. Yani yurt dışından alımlar, İran birinci sıraya yükseldi, Irak ikinci sıraya yükseldi. İşte e, iyi bir süreç olacak gibi gözüküyor.
Evet. Evet.
E,
Bu peki, bu yabancılar için böyle. Türk vatandaşları için de bunu düşüne, düşünebiliyor musunuz? Çünkü bir tarafta iş e, önünü görememe, bir taraftan ekono-, e, yani borçlanmak için şimdi e, her ne kadar e, kredi kolaylığı var ise bile iş garantisi yok. E, önünü görememe var. O nedenle peki e, yabancılar iki yüz elli bin dolara evet e, vatandaşlık alıyorlar. E, bu onlar için bir avantaj. Yalnız e, şey için bunu e, Türkler için de e, söyleyebilir miyiz? Böyle bir şey iyimser olabilir misiniz?
e, tabii yani e, ülkemizde e, e, alım gücü zorlaştı. E, eskisi gibi değil tabii yani insanlarımız işlerini kaybediyor, e, insanlarımız e, çalışmıyor, çalışmadığı sürece e, ev alma e, süreci zorlanıyor yani bu süreçte. E, bugün e, bir e, hukukçu arkadaştan işte bu süreçte, korona sürecinde e, boşanmaların yüzde dört yüz arttığını e, duydum. E, tabii bunların bize e, artısı ve eksisi olacak. Yani bu oturan insanlar, aynı konutta oturan insanlar ya kiradaysa kiraya çıkacak ya e, e, beraber evi paylaşıp ya da ikinci evi satın alacaklar.
Mutlaka.
E, Yüzde seksenden yüzde doksana çıkan biliyorsunuz bir konut kredi e, şeyi var. E, peşin yüzde on ödemeyle yüzde doksan kredi faizi ile konut alma imkanı söz konusu.
Evet.
Aslında e, vaat, insanlarımız tapuyu seviyor Ahmet Hocam. Yani bizim Türk insanı e, dövizde e, işi de işte olsa inşallah.
İşi de seviyor. İş de olsa, iş de olsa, evet, o zaman söylediğiniz doğru ama o konuda bir sıkıntı var.
E,
Ee, ben son bir soru sormak istiyorum.
tabii.
Şimdi e, ilerleyen dönemlerde, yani e, bu normalleşme sürecinde e, inşaat sektörünün hızla toparlanabilmesi için e, hükümetten beklentileriniz var mı? Varsa nelerdir?
Yani hükümetten tabii beklentilerimiz var. Olmaz mı hükümetten? Yani inşaat sektörü e, bir üç dört senedir e, yani bu üç yıldır e, çok ciddi e, krizler yaşadı. İnşaat sektörünün önü açılması için inşaat sektörüne ciddi destekler sağlanmalı ya da işte mortgage kredisini, faizlerini biraz daha aşağılara çekip e, vatandaşlarımızın daha uygun şartlara ev almasının önünü açmalı. Ee, bu süreçte e, hani birdenbire inşaat sektörünün e, yükselmesi mümkün değil. Çünkü inşaat çok hızlı yapılan bir e, üretim alanı değil. Önce ruhsat alıyorsun, işte ruhsattan sonra inşaatı kademe kademe yapıyorsun. E, yani yüzde on, yüzde yirmilik artışı tabii bunu iki bin yirminin sonlarına doğru ancak e, görebilir hocam.
Hasan Bey, çok teşekkür ediyorum. Üçte Gündem'in e, konuğu oldunuz. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ben teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.
İyi akşamlar.
Ee, inşallah bu kovid on dokuz e, vebasından hep birlikte kurtulup normal hayatımıza döneceğiz. Ee, umarım erken zamanda kavuşmak dileğiyle.
İnşallah.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi, iyi akşamlar. Sağ olun.